Muhtarın atı yürütemedik de lan. Vallahi dört ayağım böyle gerdi. Bir tepeme çıkıyor. Çocuk vallahi nasıl biliyor musun? Aynı böyle mıknatıs tutar gibi tutuyor şey atı. Ayıramıyor. Attan indireceksin indiremiyor ben. Düşürecek beni diyor. Böyle nasıl biliyor musun? Sıkmış kendini atın üstüne. Milim oynamıyor çocuk ya. Atla birlikte. Fatih. En sonunda orada bıraktık geldik gari. Muhtar dedim bir kitabına bak şunu dedim ya. Israr etmeyin dedi.
Amat bineydin mi lan?
He?
Bineydin ama.
Ama binecek mi?
Ama çamur mu verdin oğlum? Çamur mu verdin?
Ama gel şu eşeği çek bir. Gel eşeği çek bir.
Yapış sen ya. Şunu şöyle eline al. Sıkı yapış ya.
Ya var.
Yok yapıştı. Yapıştı bir de yapacağım. Koy bir ikisini git.
Sen tutun mu?
Nereye korkuyorsun? Ha?
Korkuyorum ben.
Niye korkma amına koyayım ya?
Korkuyorum.
Nereye korkuyorsun?
Ya bak.
Tamam gidiyoruz ya ben koyacağım.
Ahmet. Gidiyor vallahi gidiyor.
Bak bana doğru gel de koy.
Ya gidiyor bak.
Buradan tut da kendini şöyle gel.
Ya ya. Ben iniyorum bak.
Gülümse bir gülümse. Video çekiyorum.
Ben iniyorum hadi gari.
At Ekrem Hoca'yı gördü <laughs> Sultan. Ver. Çek bakalım Emre'yle bizi.
Zaten video çekiyorum, video çekiyorum. Video çekiyorum.
Video çekme bir şey at. Facebook o fotoğrafımızı çeksin.